Burun estetiğine karar veren kişiler ameliyat öncesinde hem fiziksel hem de e, psikolojik açıdan bu ameliyata tamamen hazır hissetmesi gerekiyor. Yapılacak olan burun estetiği aslında hastanın yüzünün ortasındaki bir organı ömrü boyunca kalıcı bir şekilde değiştirecek bir işlem ve dolayısıyla da hastanın e, bu konuda kararlı olduğuna dair e, hekimin e, emin olması e, oldukça önemli bir, bir konu. Ameliyat öncesi süreçte e, hastanın fiziksel olarak dikkat edeceği birkaç e, konu var. Öncelikli olarak ağrı kesici aspirin türü ilaçlardan en az bir hafta boyunca kaçınması gerekiyor. Yine nezle grip türü üst solunum yolu enfeksiyonları varsa bunlar ameliyatımızı ertelenmesine neden olan e, hastalıklar. E, Ginkgo biloba gibi, E vitamini gibi ilaç olmayan ama destek tedavisi olarak kullanılan bazı e, grup ilaçların da ya da takviye, e, takviyelerin de e, kullanılmaması gerekiyor. Ameliyat sonrasındaki ödem ve morlukların az olması bakımından. Eğer hasta orta yaş ve üzerindeyse, hipertansiyon ya da diyabet gibi bazı sağlık sorunları varsa bunların da ameliyat öncesi regüle edilmesi oldukça önemli olmakta. Çünkü hipertansiyon e, krizlerinde burun kanaması ihtimali olabilmektedir. Bunu ekarte edebilmek amacıyla önceden e, tansiyonun regüle edilmesi oldukça bu hastalar için önemli. Buna ek olarak bazı e, sağlığımıza zararlı e, ajanların, sigaranın ve alkolün de en az birkaç hafta önceden e, kesilmesi, özellikle ameliyat sonrasında burunumuzun üstünü kaplayan cildin sağlıklı beslenmesi açısından oldukça önem arz etmektedir.